Bir günah işledim, bin af diledim. Üstünde durmasan ne kaybederdin? Hemen her fırsatta bir tokat gibi yüzüme vurmasan ne kaybederdin? Yakamı tutmasan yargılar gibi, ahiret gününde sorgular gibi, her yerde hatamı sergiler gibi önüme sermesen ne kaybederdin? Üstüme gelmesen sıkana kadar, üzmesen canından bıkana kadar, dağ gibi sabrımı yıkana kadar dilini yormasan ne kaybederdin? Hiç şansın kalmadı dönsen de geri. Yitirdin verdiğim bütün değeri. Aşkına emanet ettiğim yeri bu kadar kırmasan ne kaybederdin? Ne kaybederdin?
Dünyaya geleli bir gün gülmedim. Senden bıkıp başkasına.